Değerli dostlar, güneşli bir günde herkese merhaba. Miraç Emlak söz verdiği gibi her gün değişik portföylerinden sizlerle e, yüz yüze gelecek. Bugün size iki yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, tam bağımsız, tam müstakil dört artı bir açık mutfak, süper bir işçilikle, akıllı sistemle yapılmış bir e, villayı tanıtmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şu anda yola cepheyiz. E, otoparkın tam giriş kapısındayız değerli arkadaşlar. Hemen içeri giriyoruz. Otoparka girdiğimizde burada çok akıllıca bir şey yapmış. Dolayısıyla seramik döşememiş değerli arkadaşlar. Buraya bodrum kayrağı dediğimiz kayrak taşlarıyla, çünkü araç ağırdır, seramikleri çizer, seramikleri bozar. Dolayısıyla bodrum kayrağı dediğimiz taşlarla dekore etmiş, e, otoparkımızı yapmış değerli arkadaşlar. Hemen varanda alanının üstüne gidiyorum. Öncelikle tam bağımsız, tam müstakil olması açısından size e, detaylı göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Peyzaj alanı gerçekten çok güzel. Varanda alanımız güzel. Devam ediyoruz bu şekilde. Özellikle çim kısmına çok önem vermiş değerli arkadaşlar. Yani peyzaj kısmına çok güzel önem verilmiş. Şimdi havuz başına doğru gidiyoruz. Havuzumuz e, gerçekten güzel. E, taşı ve savaklı sistem. Tabii e, güzel bir şekilde dekore edilmiş. E, iskanı alınmış. Hiçbir sıkıntısı yok. E, iki katlı iki yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde dört artı bir açık mutfak. Bunun en güzel olan tarafı da salonla e, mutfağın yanında yatak odası. Biliyorsunuz hani yaş ilerledikçe merdivenden çıkmama olasılığı var. Dolayısıyla e, yani alt katta, giriş katta bir yatak odası yapılmış. Çok güzel lambalarla, bunlar güneşten enerji alıyorlar değerli arkadaşlar. Elektrik gitmiyor. Güzel e, lambalarla dekore edilmiş. Şu anda e, tabii e, binanın birinci katını baktığımızda e, çok güzel doğal taşla kaplamasını yapmış. Yukarılara da zaten e, montalama sistemi yapmış. Şimdi salondan içeri giriyoruz değerli arkadaşlar. Son derece geniş, güzel bir e, salona sahip. Tabii gün ışığı, e, ledler, e, klima tesisatları duvarın içerisinde olmak üzere ortaya ikili bir avize, ön tarafta varanda alanına çıkışımızda güzel bir sürgülü kapı. Işık açısından çok güzel düşünülmüş. Panjurları açmak istemiyorum değerli arkadaşlar. Sabit camla çok güzel e, ışıklandırma açısından güzel bir alan yaratmış. Şimdi açık mutfak demiştim. E, mutfak da çok kullanışlı, çok amaçlı, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Buzdolabı yerimiz, fırın, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, bankoya da siyah granit kullanmış. Karşısında da beyaz e, granit değerli arkadaşlar. Gayet güzel, şık bir şekilde tasarı yapmış. Dediğim gibi hemen merdiven altında da bir el yüz yıkama yeri, klozet alanımız mevcuttur. E, güzel bir şekilde dizayn edilmiş.
Tabi ayrı mutfak yapabilirdi. İstenilirse, istenilirse mutfak tesisatı var burada. Mutfağı ayırabilirsiniz. Ama buraya çok güzel bir şey yapmış. Düz ayak, yani ebeveyn banyolu bir yatak odası yapmış. Tabi yüz yirmi altmış porselen seramik kullanmış. Aynı zamanda burada da havuz alanına çıkışımız var değerli arkadaşlar. Havuzun başına çıkışımız var. Ebeveyn banyo demiştim. Siyah temper camla duşakabinimiz var. Aynı zamanda Hilton dolabımız mevcut. Tabi burada tuvalet alanı e, küçük olduğu için tuvaleti yerleştirmemiş. Gayet güzel bir şekilde düşünülmüş. Klima sistemleri dediğim gibi duvarın içerisinde geliyor. Akıllı sistemle yapılmış. Harika konumda. Bu arada fiyatını da söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı yani iki yüz yetmiş metre kare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil, özel yüzme havulu, özel otoparklı Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeki villamızın fiyatı iki milyon dört yüz bin T L değerli arkadaşlar. iki milyon dört yüz bin T L. Hemen üst katta çıkacağız. Basamaklardan bahsediyorum. E, alın kısımları beyaz, üstü siyah mermerlerle dekore edilmiş. Alüminyum korkuluklar yapılmış, spot lambalar verilmiş. Tavan aksesuarını gördüğünüz üzere gayet güzel. Panjurları açmıyorum. Panjurları açtığım zaman bir de kapatması söz konusu, gayet e, güzel bir şekilde. Üst katlarda seramik kullanılmamış değerli arkadaşlar. Islak zemin haricinde komple laminat parke yapılmış. Hemen ilk odamıza giriyoruz. İlk odamız gayet güzel, geniş, ferah. Görmüş olduğunuz gibi e, tekli avize, e, led ışıklar, klima tesisatları, balkona çıkışımız gayet güzel, geniş bir balkonumuz var. Sinan Bey, bunu açmamız gerekiyor sanırsam. Açalım bunu. Çünkü insanlar balkonu görmek istiyor. Havuza cephe bu balkonumuz değerli arkadaşlar. Panjuru açılsın size e, güzel bir şekilde Sinan kardeşim kameradan göstersin. Laminat parkesi derzli e, laminat döşenilmiş, ankesit gri süpürgelikler yapılmış. Evet, panjurumuz açıldı. Balkonumuz bu şekilde, kare korkuluklar yapılmış ankesit gri renginde. Devam ediyoruz. Koridorumuz çok geniş değerli arkadaşlar. Koridorumuz çok geniş. Hemen şurada <clears throat> genel banyomuz var. Genel banyomuz gene temper camla yapılmış. Tam bağımsız olduğu için çift açılımlı vastas penceremiz mevcut. Klozetimiz burada. Hilton dolabımız, aynamız. Aynanın yanında da çok amaçlı güzel raflarla dekore edilmiş. Gayet güzel, şık. Ee, hemen <clears throat> devam ediyoruz. Tabi e, koridor kısmında da iki tane e, aydınlatma açısından güzel panjurlar kullanılmış görmüş olduğunuz gibi. Şu anda açmaya çalışıyorum. Evet, açıldı. Şu anda yani bunları normalde açtığın zaman koridor gayet güzel bir ışık alıyor. İkinci, e, üçüncü odamıza geçiyoruz. Çünkü üçüncü odamızın içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü odamız da gayet güzel, geniş, ferah bir şekilde yapılmış. Dediğim gibi Çamsa'nın laminat parkesi döşenmiş, derzli şekilde.
Laminat parke gerçekten çok güzel çünkü kışın da e, olası oturduğunuz zaman sıcak tutar değerli arkadaşlar. Tabii ankesil süpürgeliklerinden ön tarafta da e, görmüş olduğunuz gibi son derece güzel bir Fransız balkon yapılmış değerli arkadaşlar. Yatak başları şu şekilde döşenilmiş. Eksikler vardır tabii, buraya aplik lamba gelecek. Klimanın tesisatı burada. Şimdi dördüncü odamıza geçiyoruz. Dördüncü odamıza geçtikten sonra videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, dördüncü odaya geldiğimiz zaman son derece güzel, geniş, ferah bir e, yatak odası tabi. Burada da e, hemen e, aynalı cam var. Burayı da açmam gerekiyor. Ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Aynı zamanda buradan da e, balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Tabi Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. dört artı bir açık mutfak, iki yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde yüzme havuzlu ve özel otoparklı olan bir villanın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Villamızı elimizden geldikçe tanıtmaya çalıştık. Zaten balkonun biri orada, bir tanesi burada, iki tane ebeveyn banyo olmak üzere değerli arkadaşlar. Eee Fiyat bakımından mesela kızabilirsiniz, fiyat çok yüksek diyebilirsiniz. Hakikaten burada emsalleri üç milyon T L değerli arkadaşlar. Emsalleri üç milyon T L. Tabii biz e, üreticiyiz. Daha doğrusu yükleni, yüklenici firma üretici, aynı zamanda e, arkadaşımız. Dolayısıyla biz bu güzel villanın fiyatını iki milyon dört yüz bin T L olarak e, liste fiyatımız. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Her bütçeye göre inşallah Allah izin verirse, tabi nasip olursa biz adeta Didim'i sizin evinize taşıyoruz değerli arkadaşlar. E, şimdilik e, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.